Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Anketle başlıyorduk ama dün anket yapamadım. Dünün reyting sonuçlarını da paylaşamamıştım. Bugünün sonuçlarına başlayacak olursak Kirli Sepeti tüm gruplarda 3. sırada başladı. 3.67 total, 3.24 AB, 3.72 reyting ABC1'de elde etmiş. Tekrar reytinglere de umut verici seviyede. Dizi açısından fena bir başlangıç gibi görünmüyor. Çok rakibi yoktu ama yine de 4 bandına yakın oranlar elde etmiş. Tüm gruplarda 3 bandını da geçmiş. Asıl yorumlanacak hafta önümüzdeki hafta daha net belli olur. Bakalım o zaman nasıl oranlar göreceğiz. Yargı reytinglerde görüldüğü gibi Yargı tüm gruplarda zirvede yer alıyor. 4.88 total, 6.03 AB, 6.56 reyting ABC1'de elde etmiş. Dizi zaten geçen sezonda genel olarak tüm gruplarda zirvede yer alıyordu. Ara ara teşkilatla yarışsa da bakalım teşkilat başladıktan sonra bu oranları görebilecek miyiz diziden? Sezona iyi bir başlangıç yapmış. MasterChef ise tüm gruplarda ikinci sırada yer alıyor. Dün biraz düşük seyretmişti program açısından. Bugün eleme gecesi, pazar günleri iyi oranlar elde ediyor genelde. Yine de iyi oranlar elde ettiğini görüyoruz. Emanet reytinglerde görüldüğü gibi Emanet bildiğiniz gibi geçen hafta sezon finaline gitmiş. Bu hafta yeni sezonuyla izleyiciyle buluşmuştu. Dizide başroller iki başrolde değişti. Bildiğiniz gibi geçen sezonda Halil İbrahim Ceyhan veda etmişti. Ona rağmen izleyicisi diziye sahip çıkıyor. 1.29 reytingde totalde 21. sırada yer aldığını görüyoruz. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.